Herkese selamlar. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün ekimini yaptığımız mısırların çıkışını kontrol etmeye ve gübre atmaya geldik. Şu an 2085 çeşidi var bu tarlada. Pioneer'ın 2085'i. Ekimden yaklaşık 13 gün geçti. 25 Mart'ta ekmiştik biz burayı. Ve 25 Mart'ta ekilen mısırın boyunu görüyorsunuz. Gayet güzeller. Şu an bayağı yaprak açtılar. Tarla yemyeşil oldu. Bir de bu tarlada hava artık sıcak gittiği için çabuk büyüdü. Şubat'ta ekilen mısırlara göre normalde Şubat'ta ekilen mısırlar bir ayda çıkar. 20 günde bir ayda çıkar. Bu 24 Mart'ta ektik biz. Dondan dolayı ekmemiştik biz tarlamızı. Şimdi ektik. Yeni ektik yani. Mısırlar da gayet güzel. Tarla yemyeşil oldu. Güneş şu an hava biraz bulutlu. Güneş olmayabilir. Karanlık çıkabilir. Bu arada gübre atıyoruz dedim. Biz ekimi Şubat ayında yapmadığımız için gübreyi Şubat'ta atmıştık. O yüzden gübre uzun süre oldu gübreyi atalı ve buna bağlı olarak azot kaybı yaşanır. Azot toprakta duramadığı için yıkanıyor yağmurla beraber. Yani şu an çok mu karanlık çıkıyor bilmiyorum ama inşallah çok fena kötü değildir. Bu şekilde 20 kilo Ultra Nitro isimli gübremizi atıyoruz. Üre sülfat karışımlı. Kükürt de var tabii içinde. Bitkilerin sağlığı oldukça güzel. Sıklık 15,5. İki tohum arasını 15,5'a ayarladık. Yani gayet de hoş bir görüntü var tarlada şu an. Yandan bakıldığında. Güneş olsa parlardı yani, görürdünüz de güneş yok. Hava bulutlu. Fırfırla atıyoruz biz gübreyi, çapayla değil. Zaten daha çapaya erken, toprağın tabi oldukça yüksek daha. Şöyle bir yakından göstereyim size. Gayet güzel sıklık. Bitki boyu da iyi. Şimdi biz buralara mikrogranül atmıştık biliyorsunuz. Mikrogranül gübre tam köke attığımız için kökünde bitkinin nasıl bir değişiklik var, var mı? Ona bakacağım şimdi. Size göstereceğim.
Evet, kök tohumu bulduk. Şurada mavi gübre de var. Şöyle iyice kazıyım da köklere inşallah zarar vermeyiz. İşte güneş açtı. Mısırlar göründü. Şöyle göstereyim size. Gayet güzeller. Maşallah diyelim. Biz işlemimize devam edelim. Şöyle bir batıralım bakalım arkadaşlar. Evet. Şuralarda bakın. Gübreleri görebilirsiniz. Mavi mavi. Yani görünüyor mu bilmiyorum. Evet, ben görüyorum. Net görüyorum. Şimdi bakalım bir tohumun köküne. Bayağı oldukça çamur zaten görüyorsunuz. O yüzden çapa çekilmez buna daha. Evet, şöyle köklerin yoğun olduğu. Bakın sevgili arkadaşlar, şurada gübre görünüyor. Çancını temizleyeyim. Şurada gübre görünüyor. Ve gübrenin olduğu yerde mısır çok fena bir saçak kök yapmış. Kılcal kök yapmış. Gübreyi görüyorsunuz. İşte bu mısırın hızlı büyümesine bakın, yine görünüyordur. Hızlı büyümesine direkt toprakta gübreyi aramaktansa hemen ilk köklerde buluyor ve çabucak bitkiyi alıyor. Bu şekilde gayet güzel. Yani normalde böyle saçak köklü olmaz mısırın ilk zamanda şu boyda. Kılcal köklü, saçak kökle karıştırdım. Affedersiniz. Zaten mısır saçak köklü bir bitki de. Gayet güzel bence. 13. güne göre bence gayet iyi. Allah sonunu hayır etsin bakalım arkadaşlar. Bu şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Adem abi traktörde. Bu arada buraya Adengo atmıştık. Adengo da attığımız günün hemen üstüne yağmur yağdı. O da çok güzel oldu. Birkaç tane şuralarda yabancı ot vardı. Onları da kurutmuş. Gayet güzel.
Şimdi size gübreli yere göstereyim. 20 kilo atıyoruz demiştim. TD90'lı fırfır. Şu şekilde sıralarımız. Bir güneş açsa daha güzel bir çekim yapacağım ama güneş yok. Bizim bölgede bir de maymuncuk işi de yok. Çok şükür. Bakın buralar gübreli yerler. Fırfırla atmamın amacı işte bu. Normalde fırfır bitkinin içine değmez diye bir düşünce var. Ama bakın her tarafa homojen attığı için bitkinin tam köküne de bak dibine de atmış. Şuralara da atmış. Çapayla atsak biz sadece buraya atacağız bakın. Her tarafına atıyor. Biz çapayla atsak sadece mısır araya şöyle düşecek, buraya düşecek ama şimdi yağmur görünüyor. Biz de yağmurun altına hemen atalım dedik. Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel bir görüntü var. Gübrenin görüntüsü. Kükürtlü bir gübre. Sülfatla ürenin karışımı dedik. Gayet hoş, güzel. Bakın zaten belli oluyor bembeyaz. Daha doğrusu yeşil de beyaz görünüyor. Bu şekilde. Her tarafta gübre var. Görüntü gayet güzel. Bitki sağlığı gayet güzel duruyor. İnşallah bu gübrenin önüne de bir gübrenin arkasına da bir yağmur yağarsa o zaman çok daha güzel olacak. Ki büyük ihtimalle yağacak gibi duruyor. Bakalım hayırlısı. Şimdilik bu kadar. Bundan sonraki yapacağımız işlem büyük ihtimalle ya çapa çekeriz. Ondan sonra bir ilaç yaparız. Yapraktan besleriz. Bir fosforlu gübre, azotlu fosforlu amino asit, deniz yosunu veririz. Onlar da zaten yapacağımız zamanlarda videosu gelir. İnşallah. Bu şekilde arkadaşlar, mısırlar gayet güzel, çok şükür. Sonu iyi olur inşallah diyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.